Almanya'da otomobil sektöründe yaşanan derin kriz, sektördeki tedarikçileri de olumsuz şekilde etkiliyor. Bosch, dünya genelindeki üretim tesislerinde beş bin beş yüz kişiyi işten çıkarma kararı alırken, on bin çalışanı da kısa mesaiye zorlayacağını duyurdu. Bu karar, özellikle Almanya'daki Abstatt, Holzkirchen, Stuttgart-Feuerbach, Schwieberdingen, Hildesheim, Leonberg, Renningen, Schwäbisch Gmünd ve Gerlingen-Schillerhohe tesislerinde çalışanları etkiliyor. Bu işçilerin büyük çoğunluğu, haftada otuz sekiz kırk saat çalışırken, kısa mesai nedeniyle maaşlarının da düşeceği belirtildi. Bosch, otomotiv biriminde yaşanan kriz nedeniyle Almanya'da üç bin sekiz yüz, dünya genelinde ise toplam beş bin beş yüz işçi çıkarmayı planladığını açıkladı. Şirket, ayrıca üretim tesislerinde çalışanların kısa mesaiye geçirilmesine karar verdi. Bu durum, çalışanların maaşlarını düşürürken, şirketin maliyetleri kısmayı hedeflediği ifade ediliyor. Bosch Tedarik Bölümü Çalışanları Sendika Temsilcisi Frank Sell, şirketin kararlarını eleştirerek, işverenin çalışanların maaşına tek taraflı müdahalesi, sosyal barış ortamını tehlikeye atıyor, dedi. Sell, Bosch yönetiminin bu planlarına karşı direniş göstereceklerini belirtti. Almanya'da otomobil sektöründe yaşanan bu kriz, sadece Bosch'u değil, diğer büyük otomobil üreticilerini de etkiliyor. Volkswagen başta olmak üzere birçok şirket, araç satışlarındaki düşüş ve elektrikli otomobil pazarındaki rekabet nedeniyle mali zorluklarla karşı karşıya. Yakın zamanda Ford da Avrupa'daki tesislerinde yaklaşık dört bin kişiyi işten çıkaracağını açıklamıştı. Bu kriz, Almanya'daki otomotiv endüstrisi için uzun vadeli etkiler yaratırken, şirketler maliyetleri azaltmaya yönelik radikal önlemler almaya devam ediyor.